2,7 litrelik V6 motor Hyundai G6BA, 1999'dan 2012'ye kadar Kore'deki bir fabrikada monte edildi. INDUKSIYON kapakları bu, büyük bir kaynağa sahip çok güvenilir bir güç ünitesidir, ancak zayıf bir noktası vardır: geometri değiştirme sisteminin girdap kanatları emme manifolduna monte edilmiştir, cıvataları sökülme ve doğrudan iç yanma odasına düşme eğilimindedir. Yanmalı motor. TRIGERKAYIŞININ kırılması. Bu motor, gereken 60.000 kilometreden daha uzun süre dayanan kalın bir trigger kayışına sahiptir, ancak genellikle güvenilir olmayan bir hidrolik gergi veya bir sızıntı nedeniyle yağ kirliliği nedeniyle bozulur. Kayış atladığında, motor genellikle çalışmaz ve kırıldığında velfler bükülür. Yağ tüketimi. Bu tür içten yanmalı motora sahip araç sahiplerinin bir diğer yaygın şikayeti de yağ yakımıdır. Az miktarda yağ tüketimi 200.000 km'ye yakın görünür ve kilometre ile birlikte büyük ölçüde artar. Çoğu zaman bunun nedeni, sertleşmiş valf gövdesi kontaları veya sıkışmış halkalardır. Diğer DEZAVANTAJLAR ünitenin zayıf noktaları arasında ataşmanların oldukça mütevazı servis ömrü, yüksek voltaj kabloları, krank mili kasnağı, hidrolik kompansatörler ve ayrıca tüm sensörler bulunur. Ayrıca burada gaz kelebeğinin, IAC'nin veya enjektörlerin kirlenmesi nedeniyle hız sürekli dalgalanıyor. Üretici, G6BA motorunun 200.000 km kullanım ömrüne sahip olduğunu ancak 400.000 kilometreye kadar dayanabileceğini belirtti.